Edirne'nin Süloğlu ilçesinde CHP'li belediye suyun metreküp fiyatını 3 lira 20 kuruştan 1 liraya düşürdü. Süloğlu Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran, belediye meclisinin kararı doğrultusunda su fiyatlarında indirim yaptıklarını belirterek, koronavirüsle mücadele ettiğimiz bu günlerde vatandaşların temizlik ve hijyen açısından suyu bol bol kullanabilmeleri için indirim yaptıklarını kaydetti.
Şu anda mecliste aldığımız karar neticesinde Süloğlu vatandaşımız akıllı saat uygulamasına geçtiği takdirde 1 metreküpünü 1 liradan kullanıyor. Dünyada biliyorsunuz korona vakası ve korona vakasından dolayı da hep hijyen konuşuluyor. Hijyen nasıl olur? Suyla olur, sabunla olur. Biz de dedik ki koronada madem vatandaşımıza böyle diyoruz, hem kendi evinde kullandıkları suyu daha bol kullansınlar, hijyen şartları yerine getirilsin. Evlerimizdeki suyu 1 liraya düşürdük. Hayvancılık ve çiftçilikle uğraşan bahçelerde sebzecilik yapan vatandaşlar kendi sebzelerini, kendi meyvelerini yetiştirsinler diye bahçelerinde meclisimizin aldığı karar doğrultusunda 1 liraya suyumuzun fiyatını düşürdük. 2,5 liraydı. 2,5 lira artı üstüne gelen bir takım vergilerden aşağı yukarı 3 lira 20 kuruşa falan çıkıyordu. Şu anda 1 liraya düşürdük. 1 liranın üstüne çok az bir vergi geliyor. Böylelikle tahsil ediyoruz. Ama süre anlamında Allah kısmet ederse, halk takdir ettiği sürece, belediye başkanı kaldığım sürece bu suyun tonu, metreküpü 1 liradan Süloğlu halkımız içecek, sebzelerinde ve ahırlarında bunu kullanacak.
Başkan Ormankıran, vatandaşların çeşmelerden akan suyu gönül rahatlığıyla içebildiğini söyledi.
Şu anda herkes reklam yapıyor ama şu anda biraz önce size ikram ettiğim çay ve su bizim çeşmemizden gönül rahatlığıyla içebiliyor. Hatta yapmış olduğumuz çalışma doğrultusunda suyun kalitesinin satın alma sulara taş çıkartacak kalitede olduğunda gelen raporlar bize gösteriyor.